Yüzde volüm kaybı ve saç dökülmesi şikayetiyle gelen hastamızda yüzüne yağ enjeksiyonu ve yağ hücrelerinin arasındaki ana kök hücreleri ayrıştırarak stromal vasküler fraksiyon elde edip yüzüne ve saçına enjekte edeceğiz. Yağ hücrelerinin yaşayabilirlik düzeyini arttırıp saçın da güçlenmesini sağlayacağız. Evet, stromal vasküler fraksiyonu yağ hücrelerinden elde etmek için Ionizer Smart Kit'i kullanacağız. Bu kitin içerisinde 3 tane farklı filtre var. 2400, 1200 ve 600 mikronluk filtreler. İnce yağın ihtiyaç duyulduğu bölgelerde 2400, biraz daha kalın olan da 1200, 600 mikronu da biraz daha derin dokulara yapacağımız işlemler için kullanıyoruz. BD enjektörlerle uyumlu, 20 cc'lik BD enjektörlerle uyumlu bir piston sistemi var. 40 cc'lik yağdan da 8 ila 12 cc civarında stromal vasküler fraksiyon elde edilebiliyor. 40 cc yağ enjektöre çektikten sonra santrifüj cihazına yerleştiriyoruz. Yağ yerleştirdikten sonra 500 C'de 2 dakika dönmesini bekliyoruz. Santrifüj işlemi bittikten sonra en alt kısımda kan ve parçalanmış doku sıvıları, orta kısımda yağ, üst kısımda da parçalanmış yağ hücreleri ve trigliseritler mevcut. Evet, ikinci santrifüjden sonra stromal vasküler fraksiyonu şöyle alt kısımda gördüğünüz gibi elde ettik. Üstte de enjekte edilebilir yağlar var. Bir konnektör yardımıyla stromal vasküler fraksiyonu ayrıştırıyoruz bu şekilde. Sadece yağ hücreleri kalacak. Stromal vasküler fraksiyondan elde ettiğimiz hücreleri yağ artıkları olmasın, vasküler bir komplikasyon olmasın diye tekrar filtreden geçiriyoruz. Bu şekilde 40 mikronluk bir filtreden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi filtreyi taktıktan sonra ayrıştırdık. Filtreleme sonrası elimizde kalan miktar 14 cc civarında. 600 mikrondan geçirdiğimiz yağları elde ettikten sonra üzerine yarım cc, 1 cc civarında stromal vasküler fraksiyon ekleyip enjektörün biraz geriye çekip bu şekilde sallayarak tüm hücrelerle birleşmesini sağlıyoruz. Yağ dokunun tutulumunu artıracak. Stromal vasküler fraksiyonuna karıştırdığımız yağ hücrelerini gözaltı ışık dolgusu olarak yapıyoruz. Orta yüz bölgesindeki volüm kayıpları için elmacık kemiğinin belirginleştirmek için yanak dolgusu yapıyoruz. 2400 mikron kalınlıktaki yağları nazolabial sulkusa ve marionet hattına veriyoruz. Stromal vasküler fraksiyonun 7 cc'sini yüzü için, 7 cc'sini de saçı için ayırdık. Saç dökülme şikayetimiz de vardı. Saçlı derinin içerisini bu şekilde mezoterapi iğnesiyle mezoterapi uygular gibi yapıyoruz.